Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bu videomuzda Sunny markasının üretmiş olduğu DAL13 serisi televizyonlara flash bellek üzerinden sıralı bir şekilde hazır kanal listesi nasıl yükleniyor, size bunu göstereceğim. Bu işlemler oldukça kolay olacak arkadaşlar. Videomu atlamadan dikkatli bir şekilde izlerseniz bütün kanalları televizyonunuza sıralı bir şekilde yükleyebilirsiniz. Bu işlemleri yapmak için flash belleğe bu televizyona ait dosyaları atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmak için de öncelikle videomuzun açıklama kısmındaki linkten listeyi indirmeniz gerekecek. Bu işlemleri bazı arkadaşlarımız yapamadığı için, yani listeyi indirip kopyalamayı tam olarak bilmediği için bana sürekli soru soruyorlar. O yüzden bu listeyi nasıl indirip flash belleğe nasıl kopyalamanız gerektiğini şimdi göstermek istiyorum. Öncelikle videonun açıklama kısmının en alt kısmına inip arkadaşlar burada görüyorsunuz bir link var. Linke tıkladıktan sonra karşımıza yeni bir ekran açılacaktır. Bu ekranın sağ üst tarafında indir denen bir bölüm var. Bakın burada görüyorsunuz şu anda. İndire tıkladıktan sonra arkadaşlar bu dosyamız bilgisayarımızın indirilenler klasörüne iniyor arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz zaten. Bu inen dosya arkadaşlar RAR formatındadır. Eğer bilgisayarınızda RAR, WinRAR programı yoksa bilgisayarınıza mutlaka WinRAR programını indirmeniz gerekecek. Eğer bu program varsa zaten dosya bu şekilde görünecektir. Bu dosya üzerine gelip mouse'umuzla sağ tuş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada arkadaşlar dosyaları çıkart denen bir bölüm var. Buraya tıklıyoruz ve karşımıza 3 veya 4 adet dosya çıkacaktır arkadaşlar. Bu dosyaların tamamını bu şekilde kopyalıyoruz. Daha sonrasında flash bellek içerisine gelip bu dosyaların tamamını buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şu anda bu dosyalar televizyonumuza yüklenmeye hazır. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu işlemleri yapmak da oldukça kolay. Bu işlemleri yaptıktan sonra flash belleğimizi televizyonumuzun yan tarafında bulunan iki USB bellek girişinden bir tanesine bağlıyoruz. Hangisine bağladığınız çok önemli değil arkadaşlar. Flash belleği bu bölüme bağladıktan sonra televizyonumuzun yayın bölümüne gelmeniz gerekiyor. Bu yüzden de kumandamızdaki beyaz tuşa bir defa basıyoruz. Yayın bölümü geldikten sonra arkadaşlar bakın şu anda kanallarımız karışık. Şöyle göstereyim. Bakın bütün kanallar karışık, hem de eksik. Çok fazla kanal yok. Yani 96 tane kanal var. Flash belleğe bağladıktan sonra kumandamız üzerinde bulunan 3 çizgili tuşa bir defa basıyoruz. Bakın burada 3 çizgili bir tuş var. Bu bazı modellere göre değişiklik gösterebilir. Bazıları sağ üstte olabilir, bir altta olabilir. Sonuçta bu modellerde 3 çizgili olan bir tuş var arkadaşlar. Buna bir defa basıyoruz. Karşımıza bu şekilde ayarlar bölümü geliyor. Bu ayarlar bölümünün bu şekilde alt kısmında fonksiyon yazan bir yazı var arkadaşlar. Bakın burada fonksiyon üzerine gelip OK'ye basıyoruz. Daha sonrasında bir menü daha açılıyor karşımıza geliyor arkadaşlar. Bu bölümün en alt kısmında kanal alma denen bir yazı var. Bakın burada. Kanal alma yazısının üzerine geldikten sonra kumandamızdan OK tuşuna bir defa basıyoruz ve alt kısımda bir yazı çıkacak arkadaşlar. Bakın burada DTV Data Import Success denen bir yazı çıktı. Yani televizyonumuz kanalları kendi hafızasına kopyaladı. Bu durumda televizyonumuz kapanıp açılacaktır. Daha sonrasında da bütün kanallar sıralı bir şekilde yüklenmiş oluyor arkadaşlar. Bekleyelim. Televizyonun açılmasını bekledikten sonra bütün kanallar sıralı bir şekilde yüklenmiş olacak. Şimdi kontrol edeceğiz.
Evet arkadaşlar, televizyonumuz açıldı. Tekrar OK tuşuna basarak listemizi kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi TRT, ATV, Show, Star, Kanal D, Fox gibi ana kanalların hepsini ben sizler için bu şekilde sıraya koydum. Ana kanalların devamında haber kanalları listeye devam ettirdim arkadaşlar. Daha sonrasında 3 tane zaten belgesel kanalımız var. Bunları koydum. Spor kanallarımız, daha sonrasında çocuk kanalları ve TürkSat uydusunda bulunan bütün HD kanallar sırada olmak üzere bu şekilde ben size bir liste hazırladım. Bu listenin tamamı televizyonumuza yüklendi. Bu şekilde hızlı bir şekilde televizyonunuzun kanallarını güncelleyebiliyorsunuz. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.